Yağmur duasına çıkmışlar insanlar. Bunun olmuş bir hadise olduğunu naklederdi benim hocam. Ben ona inanırdım. Eminim şu anda sizler de o inanç, o teminat, o güven ortamında benim anlattığım mevzunun ta böyle can alıcı noktasına da daha dikkatli bakacaksınız. Yağmur duasına çıkılmış, böyle yaşlılar vesaire ağzı dualı zatlar yağmur edilmiş edilmiş, esame yok. Demişler ki var mı kardeşim kul hakkı olan, üzerinde borçlu olan bir şey var mı? Var mı kardeşim böyle hani abdestinde gedik olan falan? Yok demişler hocam, ne yapıyorsun? Hepimiz düzgünüz, sağlamız. Elini kaldırmış oradan mahallenin ayyaşı. Hocam ben bile sağ temizim demiş, yani içmeden geldim bak demiş, gusül abdesti aldım. Tamam da demiş, niye hiç olmazdı böyle? Hadi ertesi günü bir daha. Ertesi günü bir daha, bir damla yağmur yok. Fesübhanallah. Ya demişler bayrama böyle kuru kuru otlaklar, binlenmeler, tarlalar, böyle kuraklıkta mı gireceğiz? Böyle yaşta ara sıra istihare ettirdikleri, sözüne güvenilir, rüya ile vesaireyle kalp gözü açık olduğuna inanılan, hüsnü zannettikleri bir zat var. Demişler ki ya baba Allah'ın rızası için dua etmiyor musun sen? Bak böyle böyle ediyorum demiş evladım, ben de ediyorum. Ya bir istiharet bu neden oluyor? Peki demiş, bir soralım bakalım, Allah gösterir. Ertesi günü çağırmış. Gelin gelin diye o heyeti işte köy. Demiş ki yağmur duası meselesi, yağmurun yağma meselesi Allah'ın izniyle söylediğim şeyi yaparsanız tamam oldu. Halleluya inşallah. Aman demişler, ne yapacağız? Kurban murban, şu kadar fakir doyurma. Yok. Basit bir şey demiş. Şimdi numarayı tam hatırlamıyorum da herhalde o zaman numara yoktu belki de, çocuk ayakkabısı. Ben hani size biraz somutlaştırayım. Demiş ki 32 numara bir kız çocuğu ayakkabısı alacaksınız fakat gıcır gıcır olacak, bir de rengi kıpkırmızı olacak. Demişler anlayamadık bir şey. Ya nesi anlaşılmıyor bunun? 32 numara bir kız çocuğu ayakkabı istiyorum. Kıpkırmızı renkli böyle parlak deriden. Tamam, tamam. Ne olacak demiş, bunun yağmurla ne alakası var? <laughs> Bunu güzelce paket yapacaksınız. Falanca yerdeki eve götüreceksiniz. Kapıya teslim edeceksiniz. Yağmur yağmazsa gelin bana istediğinizi söyleyin. Ya hocam neyin nesi bu? Yattım Rabbime sordum. Ya Rabbi bana göster diye. Bana bir kız çocuğu gösterdiler diyor. Yatağının kenarında bir çift böyle bir kırmızı papuç.
Yatağının kenarında duruyor. Bayramda giyecek. Hediye etmişler, yetimmiş çocuk. Kız çocuğu, yetim. Ayakkabılarını severek diyormuş ki Allah'ım ne olur yağmur yağdırma. Ne olur yağmur yağdırma, bunlar çamur olmasın. Şıpır şıpır gözyaşı döküyor. Allah indirmez o yağmuru demiş. Allah o yağmuru indirmez. Götürün çocuğa bir çift daha verin de. <laughs> En azından çamurlansa da böyle dua etmeyi keser. Rica edin demiş. Akıllı adamsan, demin başta anlattım ama hangi akıl? Kalbinde iman olup da bunları iman terazisinde tarttıktan sonra aklını ona göre müdüriyete sevk eden bir adamsan, şu yetimin başını okşa. Yetim başı nasıl okşanır? Biliyor musun? He? Biliyor musun yetim başı nasıl okşanır? Senin İslam medeniyetinde ve İslam ahlakında yetimin başını okşama şekli de var desem inanır mısın bana? İnan. Niye inanmıyorsun? Sana yanlış bir şey konuştu mu bugüne kadar? Şimdi bak, ah keşke konu mankeni olsa da göstersem. Şöyle elimle göstereyim. Elimle göstereyim. Şimdi şunu baş olarak düşünün. Saçlar. Şu saç. Hani şunu yüz olarak düşünün. Şu o yetimin başı olduğunu düşünün. Bakıyor musun, beni çekiyor musun Erenler? Süpersin. Niye öyle bir yetim gibi tebessüm ediyorsun bir yandan? Bizim arkadaşlarımız çok güzel. Allah hepsinden razı olsun. Şu yetimin başı. Ne yapayım kardeşim, imkanlar bu kadar. Heh. Diyor ki yetimin başını böyle sevmeyeceksin diyor yukarıdan. Aşağı, alnına doğru sevmeyeceksin. Sebep şöyle seveceksin. Tersten tersten. Yani böyle severken maşallah falan derken şöyle yap diyor. Neden? Böyle yaptığın için saçları onun, yani ayrıca dik değilse tabii saçları, normal saçtan bahsediyoruz. Saçın yönüne doğru yaptığında avcunun içine daha az kıl dokunur. Böyle yaptığında avcunun içine daha çok kıl dokunur. Neden? Allah daha çok rahmet etsin diye. Var mı böyle bir din? He? Var mı böyle güzel bir ahlak? Dolaş bakayım sen dünya üzerinde. Bırak dini falan. Bırakma da dinini sakın ha, hoca dini bırak diyor, nasıl program demeyin. Dini bırak diye hani dinden bakma. Sen en güzel, en kral romanında, filminde, tiyatrosunda, edebiyatında bu kadar muhteşem bir sevgi gördün mü ya? Sen bana anlatsana bana bakayım. Bir konuşsana bakayım sen bunu bana.
Yetimin saçını böyle sev ki diyor, avucunun içine daha çok kıl değsin, Allah'ın rahmetini daha çok almış ol. Nasıl bir dinin mensubusun? Yetime bakış şekline bak. Sahipsiz diye çocuğa hakaret edilen bir toplumda, diri diri toprağa gömülen çocukların bulunduğu bir toplumda koyduğu ahlaki yapıya bak sen. Sen nasıl bayram edemezsin ya? Sen şimdi anlıyor musun? Bazı hocacıklar diyorum ben onlara. Hani camide falan Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmiyi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Bırakın diyor bu bidatları diyor, salatü selamları falan. Allah seni ne yapsın be? Biz camide şu besteyle, şu salatü selamla ayda bir kere değil, bayramdan bayrama namaza giden adamın bile tüylerinin ürperdiği şu salatü selamı duyduğunda, bayramdan bayrama giden adam bile şu salavatı duyduğunda tüyleri ürperiyor. Niye biliyor musun? Yetimi sevmeyi bile anlatan peygamberin var senin. Aşkın sultanı. Bayramı o peygamberin ahlakıyla bayramlaştırdığında topluma merhamet ve muhabbet nazarıyla baktıran bir peygamber olduğu için senin caminde salat-ı ümmiye okunuyor. Bu besteyle okunuyor. Bu besteyle okutuyor ve herkesin kalbi, tüyleri ürperiyor. Neden? O kadar güzel bir peygamberin, senin insanlığını o kadar güzel anlatan bir şah, bir sultanın var ki.